Ben Rafael, Brezilyalıyım, amatör fotoğrafçıyım. Yaklaşık bir yıldır Türkiye'yi geziyorum. Doğu ve Batı arasında köprü konumunda olan bu ülkenin kültürü çok zengin. Kültürel ve doğal güzellikleriyle beni kendine hayran bırakan bu ülkeyi keşfetmemin bir nedeni var.
Tarihin sıfır noktası, medeniyetlerin nefes aldığı bu toprakların bir hikâyesi, bu hikâyeye tanıklık etmenin bir nedeni var.